Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir, bunları anlamaya çalışacağız. Bitcoin'de yavaştan yavaştan buradaki uyumsuzlukların etkisini göstermeye çalıştığını görebiliyoruz. Yani otuz sekiz bin dolarlardan tekrardan otuz altı binli dolarlara doğru geldiğimizi söyleyebiliriz. Peki buradaki uyumsuzluklar hangi seviye kırıldığında daha da aktifleşebilir ve buradaki uyumsuzluklar nasıl giderilebilir? Bu videoda bunlardan da bahsetmeye çalışacağız. Dilerseniz hemen videoya başlayalım. Öncelikle arkadaşlar Bitcoin'i aslında kısa vadede tutan desteğimize baktığımız zaman şunu görüyoruz. dört saatliğe geçiş yaptığımız anda hepsini gizleyelim. Ardından E M A Ribbon'ı açtığımız zaman şunu gözlemleyebiliyoruz. E M A Ribbon'ın alt bandı bize son zamanlarda destek görevi üstleniyor. Yani mesela burada da görüyorsunuz. Tam bir otuz altı binden otuz dört bine düşüyoruz. Ardından tepki alıyoruz. Sonra yine alt bandına bakın, şurada bir temas var. Ardından, ardından yine burada alt bandına temas veriyor ve yukarıya doğru daha sert bir hareket yapıyor. Ve şu an yine arkadaşlar alt banttan temas aldığını görebiliyoruz. Yani otuz altı bin dolarlı seviyelerden temas almış. Peki burada Bitcoin adına hangi seviye kırılırsa daha tehlikeli olabilir? Bu da otuz altı bin seviyesini gösteriyor. Yani burada dört saatlik bantta E M A Ribbon'ların kaybediliyor olması sıkıntıları getirebilir. otuz altı bin dolar seviyesi önemli olacaktır. Düşüşleri daha da arttıracak olan seviye otuz altı binin altındaki dört saatlik kapanışlar olacaktır. Ribbon'ı kaybettiği anlamına gelecektir. Ardından peki Kingdicator açısından ne durumdayız? Kingdicator'ın da yine üst bandından destek aldığını görüyoruz. otuz altı binin kırılması ile birlikte aşağıda bulunan otuz beş bin üç yüz ve sonrasında otuz dört bin altı yüz desteklerini konuşacağız. Yani bu aralıktaki destek bantlarını görüyoruz. Ee, bu yüzden burası önemli olacaktır. Yani hem otuz altı binin kırılması üst ribbon'ın kırılacağı anlamına gelir. Hem de burada arkadaşlar E M A ribbon'ların kırılacağı anlamına gelir. Bu yüzden bu noktalara dikkat etmek gerektiğini düşünüyorum. Onun haricinde zaten Golden Death Cross açısından da yine M A ellili bantlara doğru geldiğini görüyoruz. E M A Ribbon açısından baktık. Ichimoku bulutu açısından da yine bulutun da kaybedileceği seviyenin otuz altı bin dolar seviyesi olduğunu görüyoruz. Yani kısa vadede Bitcoin için önemli olan desteğin otuz altı bin dolar seviyesi olduğunu söyleyebiliriz. Onun haricinde peki trend için ne önemliydi derseniz, trend için arkadaşlar yine S M A Ribbon önemini korumaya devam ediyor. Yani otuz dört bin dört yüz üstünde kalan bir Bitcoin bizi üzmeyecektir. Yani otuz dört bin dört yüzün üstünde burada uyumsuzlukları yatay gidererekten, yatay giderekten gidermeye çalışsa dahi aslında bir sorun oluşturmayacaktır. Bu yüzden aslında takip edeceğimiz genel seviyede otuz dört bin dört yüz seviyesi olacaktır. Bunun sebebini zaten sizlere anlatmıştım. Daha öncesinde bu bölgede tutunduk, kırdığı anda büyük bir ayı sezonu yaşadık ve bu aslında bu bant bizlere ayı veya boğa sezonunun başlangıçlarını verebiliyor.
Örnek vermek gerekirse burada da zorluyor, zorluyor, zorluyor. Ardından kırılım geliyor. Yine küçük uyumsuzluklar derken bu uyumsuzlukları burada giderdiğini görüyoruz. Ve burada arkadaşlar bakın R S I kırk ellili seviyelere kadar gevşiyor. Bunu görmek güzel. Yani bizim de burada arayacağımız olay yine kırk ellili seviyelere gevşediğini görmek olabilir. Örneğin burada da bakın arkadaşlar ne olmuş R S I? seksen altılara kadar çıkmış, yine uyumsuzluklar gelmiş. Ardından R S I'yi yaklaşık olarak burada da e, direkt olarak ellili seviyelere kadar, hatta kırk yedi kırk sekizli seviyelere kadar düşürdüğünü görüyoruz. Ardından bir harekete başlamış ve burada ribbon'ın üstünde kalmaya devam etmiş. Bizim de şu anda R S I seviyemiz yetmişlerde. Yani bizim arayacağımız olay şu olacaktır. Eğer ki yatay giden bir Bitcoin görüyorsak dahi bunun otuz dört bin dört yüz üstünde olduğuna dikkat etmemiz gerekiyor. Ayrıyeten arkadaşlar buradaki R S I seviyesinin de yine kırk ellili seviyelere doğru gevşediğini görmek daha önemli olacaktır. Şu aşamada uyumsuzlukların devam ettiğini de söylememiz gerekiyor. Onun haricinde dün bir paylaşım yapmıştım arkadaşlar Twitter üzerinden. Yani burada da uyumsuzlukları görebiliyorsunuz ve uyumsuzluklarla birlikte momentum uyumsuzlukları da onay bekliyordu. Bakın burada da bir momentum uyumsuzluğu var, R S I uyumsuzluğu var, ardından bununla birlikte bir düşüş var. Şurada yine bir düşüş var ve burada da yine R S I uyumsuzluğu geldi. Momentum uyumsuzluğu da onaylanırsa aslında Bitcoin'deki geri çekilmelerin daha da devam edebileceğinden bahsetmiştim. Peki bu uyumsuzluk onaylandı mı? Onaylandı arkadaşlar. Yani burada da görüyorsunuz e, direkt olarak Bitcoin tarafında hem R S I uyumsuzluğu var hem de burada bir momentum uyumsuzluğu da oluştu. Peki bu momentum uyumsuzluğu bizlere ne kadarlık bir düşüş getirebiliyor? Örnek vermek gerekirse şurada da bakıyoruz arkadaşlar. Direkt olarak Bitcoin'i e, tekrardan bir yüzde yirmi iki yüzde yirmi üçlük bir düşüşe getirmiş. Yine burada arkadaşlar baktığımız zaman şurada bir uyumsuzluk sinyali alıyoruz. Buradan yaklaşık olarak yüzde yirmilik bir düşüş meydana gelmiş. Yine burada baktığımız zaman yaklaşık olaraktan yüzde yirmi ikilik bir düşüş meydana gelmiş. Yani ortalama yüzde yirmi ile yüzde yirmi beş arasında değişen bir düşüş olduğunu söyleyebiliriz. Ve burada da baktığımız zaman eğer ki böyle bir düşüş olursa bizlere yirmi dokuz bin yirmi sekiz bin dolarlı seviyeleri getirebilir arkadaşlar. Yani tekrardan bu bölgeleri getirebilir. Bizim için ama ana önemli olan seviye otuz dört bin dört yüz olacaktır. Eğer ki Bitcoin bu bölgeye doğru geri çekilme yapar ve üstünde kalmayı devam ettirirse bizim için yön hala yukarı olacaktır. Uyumsuzlukları, momentum uyumsuzluğunu belki burada yatay giderekten çalışma, gidermeye çalışacaktır. Bunu da birlikte takip edeceğiz. Fakat buradaki uyumsuzlukların ana ortalaması, yani ana hedefi aslında yüzde yirmilik bir düşüş olduğunu da unutmamak gerekiyor. Bunu da dikkatli bir şekilde takip edeceğiz. Onun haricinde zaten total kırılımları da henüz gelmedi arkadaşlar. Yani burada total kırılımlarına baktığımız zaman yine üst bölgeye atamadığını görüyoruz.
Ee, onun haricinde zaten bizim tampon bölge olarak nitelendirdiğimiz bir bölge vardı. O da bir nokta dört yüz seksen beş trilyondu ve total kırılımının da henüz gelmediğini söylemek istiyorum. Yani bu total kırılımı da market adına çok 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 pozitif sinyal olacaktır. Ama maalesef şu anda bunu da yapamadığımızı söylemek istiyorum. Onun haricinde burada dediğim gibi uyumsuzlukları konuştuk. D X Y tarafına baktığımız zaman D X Y pozitifliğini sürdürüyor ve bugün D X Y tarafını, A B D tarafını, küresel piyasaları etkileyebilecek önemli bir haber de açıklanacak. Enflasyon açıklanacak. Birazdan ona da değiniriz. Burada bahsetmek istediğim şey şu arkadaşlar. Haftalık bazda olsun, yine günlük bazda olsun D X Y tarafı hareketlerine devam edebilir. Ee, bunun da negatif sinyalini henüz tam olarak alamadık. Onun haricinde likidasyon durumuna baktığımız zaman likidasyonlarda biraz daha long ağırlıklı giden bir tablo var. Yani dün mesela arkadaşlar yüz on sekiz milyon dolara elli dokuz milyon dolarlık bir short likidasyonu var. Yani neredeyse yarı yarıya bir oran olduğunu görebiliriz. Ve bunun akabinde bugün de otuz iki milyon dolar long likidasyonu var. Ve içeride longlar üstünlüğünü devam ettirirken market uyumsuzluğunu gidermeye çalışıyor. Yani buradaki uyumsuzlukları gidermeye çalışan bir market var. Bu yüzden long açarken yakın stoplu gitmeye, e, gerek gitmek gerekli olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bunu da bu şekilde söyleyebiliriz. Onun haricinde burada baktığımız zaman A B D tarafında enflasyon beklentisi açıklandı. Yani fikir birliği diyor ki üç nokta üçe kadar düşüş gösterecek. Ve şu anda da arkadaşlar bununla birlikte, e, Fed tarafındaki beklenti tamamen sabite doğru yöneldi. Yani yüzde seksen altılık bir oran artık diyor ki Fed faiz artışı yapmayacak, sabit tutacak şeklinde bir, e, düşüncede olduklarını söyleyebiliriz. Peki bunu ne değiştirebilir? Burada gelecek olan enflasyon oranı olacaktır. Yani üç nokta yediden gerçekten üç nokta üçe doğru bir düşüş gelecek mi? Veya bunun tersi olaraktan bir hareket gözlemleyebilecek miyiz? Enflasyon oranı saat on altı otuzda açıklanacak. Bunu da sizlere duyurmaya çalışacağım. Bakalım A B D'de enflasyon yüzde kaç gelecek? Önemli bir para politikası, önemli bir bütçe planlaması yine burada enflasyon oranına göre açıklanacak. Onun haricinde faiz oranı dediğim gibi beş nokta beşte devam ediyor. Jerome Powell'ın söylediği şey şuydu: biz enflasyonu yüzde ikiye indirirsek, yüzde ikide kalıcılığı sağlarsak o zaman faizlerde gevşeme yoluna gidebiliriz. Şu anda bir sıkı para politikamıza devam ediyoruz. Faizleri arttırabiliriz. Hatta yani burada enflasyon beklenilenden kötü gelirse de yirmi beş baz puanlık artışları da ihtimallerin arttığını da burada görebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi burayı da takip edeceğiz. Bu da zaten ay sonunda, e, hatta, e, direkt olarak diğer ayın on üçünde açıklanacak. Yani bu ay için, e, bakalım sadece enflasyonla alakalı gelişmeler olacak. Onun haricinde bin Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlara baktığımız zaman ise onlardan bir satış dalgası gelmişti. Yani bunu dün de konuşmuştuk.
E, bu son alımla birlikte aslında e, balinaların satıma doğru yöneldiğini görüyorduk ve şu anda da satış ağırlıklı devam eden bir tablo var. Yani bakalım yeniden alım yapacakları yerde önemli olacaktır. Fear and Greed Index'e baktığımız zaman ise şu anda altmış dokuz seviyesinde ve açgözlülük seviyesinde devam ediyoruz. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.